Oyunu yanlış oynuyoruz lan.
Amcık niye orospu çocuğusun diyorsun?
Oğlum biz niye kovalıyoruz adamı?
Lan beni niye kovalıyorsun?
Oğlum bir adam bizi kovalaması lazım, kaçın.
Lan bıraksanıza.
Allah.
Bırakın orospular, bırakın lan. Ne oldu? Amını siktiğim.
Ha, kanka bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim. Yapma yapma. Jurox beni kurtar. Arkamdaki kimse beni kurtarsın. Lütfen diyorum.
Geldim kardeşim. Orospu çocuğu ben yakalandım Kemal. Ananı.